Bir şey oldu.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Ne yapalım önce?
İntegrali hocam neye göre alacağımı düşünüyorum.
Önce şu eşitliği bir yazalım mı? Hani A2'nin alanı A1'in alanı 2 katı diyor ya. Yani şunu yazabilirim ben.
A
A2 eşittir 2 çarpı A1 diyelim. Peki A1 ile A2'nin alanları toplamı nedir?
2 hocam.
Şahane. A1 artı A2 eşittir şuradaki dik üçgenin alanı. Dik kenarlar 2 ve 2 olduğuna göre 2 çarpı 2 bölü 2'den 2.
Ha, A1 2 bölü 3 mü oluyor hocam?
Aynen. Hemen yerine yazalım. Oradan bir A1 bulalım. Sonra devamlı neler yapacağımızı görelim. A2 yerine 2A1 yazarsak eğer 3A1 2'ye eşit olur. A1 de buradan 2 bölü 3 olur. Şimdi gelelim A1'e. A1'e baktığınızda A1'in alanını biz nasıl ifade edebiliriz integralle? Bakarsanız sarı eğrinin altında kalan alan desek öyle olmuyor. Buradan maviyle de doğruyla da kesilmiş. O zaman ben bunu tek parça halinde ifade edemem. Böleceğim bunu. Nasıl böleceğim? Bakın. Şu A1'i sileyim şuradan.
Hocam kesişimlerini mi yazdınız?
Şuradan birebir noktası var ya çocuklar. Şöyle. Birebir noktası var ya. Buradan böldüğümde şurada bir dik üçgen oluşacak. Şuradaki mavi alanda bakın sarı eğrinin altında kalan alan olacak. Yani ben, şurası bir noktası. Yani ben A1'i şöyle ifade edebilirim. A1 eşittir. 0'dan 1'e fx dx eğrinin altında kalan alan. Hatta fx bile demeyelim. Fx neye eşit? X üzeri a'ya eşit. X üzeri a dx artı buraya yazdım. Bir de artı şu dik üçgenin alanı. Peki dik üçgenin alanı neye eşit? Dik kenarları birebir olduğuna göre artı 1 bölü 2 eşit.
1 bölü 2.
Peki A1 neye eşitti?
2 bölü 3.
2 bölü 3'e eşitti. Dolayısıyla ben şimdi şuradaki integrali alabilirim. X üzeri a'nın integrali neye eşit?
Hocam 1 bölü 6'ya eşit oluyor dx.
Hayır, onu bulacağız da şunun integralini söyleyin bana. X üzeri a,
X üzeri A üzeri A artı 1 bölü
X üzeri a artı 1 bölü
x üzeri a artı 1 bölü a
A artı 1.
a artı 1.
artı 1 eşittir. 1 bölü 2'yi de bu tarafa attığımızda 1 bölü 6 olur.
1 bölü 3. Pardon 6 pardon.
Ha, neyi unuttum? Sınırı yazdım. İntegral aldık.
Hocam sınır yazmak önemli mi?
Sınır yazmadan nasıl değer bulacaksın?
Doğru diyorsunuz.
Neye eşit oldu bu? 1 bölü 6'ya eşit oldu. Şimdi sınırları yazalım. Önce üst sınırı yazıyorum. X yerine 1 yazdığımda 1'in bütün kuvvetleri 1 zaten.
Ha A5.
1 bölü a artı 1.
Oo, bayağı hızlısın.
Eksi alt sınırı yazdım. X yerine 0 yazdığımda 0'ın bütün kuvvetleri 0 olacak.
Pik hocam bayağı hocam.
Yani 0'ın bütün kuvvetleri derken tabii burada pozitif bir kuvvet var zaten. Dolayısıyla burası 0 olacak. Eşittir 1 bölü 6'ya. Yani 1 bölü a artı 1 eşittir 1 bölü 6 ise a buradan ne olmak zorunda?
Bana bakma ya.
5 olmak zorunda. Gayet de güzel kurgulanmış bir soru.
Hocam kolay soru bu. Kolaydı.
Teşekkürler.
Kolaydı.